Peygamberimizin en büyük sünneti nedir abi? Tebliğ hizmetlerinin devam ettirilmesidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugün hayatta olsaydı ne yapardı? Bu vazifeye gücünün son damlasına kadar tebliğ hizmetlerine çalışarak bütün gayretini buna sarf ederdi. Eğer diyor insanlar seni dinlemezlerse, sana karşı lakayt ve ilgisiz kalırlarsa sen de ki Allah bana yeter. Ben ona tevekkül ediyorum. Yüce arşın Rabbi de odur. Demek ki bizler de bulunduğumuz her ortamda tebliğ hizmetini yapmakla mesul ve mükellefiz ama neticeden mükellef değiliz. Cenab-ı Hak vazifeni yaptın mı, anlattın mı, uyardın mı diye hepimize sorar. Ama onun hidayetine vesile oldun mu, onun istikametli bir hayat yaşamasına vesile oldun mu diye, sonuç aldın mı diye sormayacak. Tebliğden mesulüz, sonuç almaktan mesul değiliz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer ki sonuç almaktan elinde bir yetki olsaydı, böyle bir güç olsaydı, hayatı pahasına peygamberimizi canı pahasına koruyan öz amcası Ebu Talib'in imanına vesile olurdu. Ama son nefesinde hadi amcacığım, ne olursun amcacığım, kelime-i şehadet getir, sana şefaat edeyim amcacığım demesine rağmen peygamberimizi büyük bir böyle müthiş bir gayretle korumuş olan ve peygamberimizin adeta onun vefatından sonra peygamberimizin çok büyük zahmetlere düçar olduğu bir insan olmasına rağmen imanla şereflenmesine vesile olamamış.